Hatice annemiz zamanında da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, hanımıyla da e, sık görüşen e, bir Ümmü Züfer diye bir kadın vardı. Akli dengesi böyle e, pek yerinde olmayan bir kadın. Hani böyle deli falan diyor be halk arasında. E, böyle durumda olan bir kadın vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek dedi ki ya Resulallah, seninle bitecek bir işim var. Yani benim işimi sen halledersin dedi. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, yani çağırdı onu. E, Efendimiz pekala dedi, nerede görüşmemi istiyorsan görüşelim dedi. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle o kadın hemen yolun kenarına geçtiler. Orada kadın meselelerini anlattı. Efendimiz dinledi, Efendimiz dinledi e, ve onun o da orada memnun bir şekilde kadın ayrılmış oldu. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani orada bulunan Müslümanların lideri ve gerçekten e, orada Medine'de zaten bir İslam devleti kurulmuş idi. O devletin de başkanı. Böyle bir insan, sokağın delisi diyebileceğimiz birisi kendisini çağır, çağırıp da ya seninle görüşmem gereken bir iş var dediği zaman nerede istersen görüşebiliriz deyip onunla birlikte gidiyor, onun derdini dinliyorsa bu gerçekten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her yönüyle bizlere müthiş bir örnektir. Yani ailemize, hanımlarımıza, çocuklarımıza, gençlere, yetişkinlere, devleti idare eden efendim vakıflarda, derneklerde, efendim şurada burada böyle yönetici olan insanlara da müthiş bir şekilde tevazu konusunda örnektir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel bir şekilde örnek alan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi tevazu ehli olan kullarından eylesin.